10. maddesinin C bendi uyarınca onanmasını meclisimizin takdirlerine arz ederiz. İmar ve Bayındırlık Komisyonu.
İl Genel Meclisi Haziran ayı toplantıları İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer Başkanlığı'nda devam ediyor. Toplantıların Perşembe günü gerçekleşen oturumunda 8 madde görüşüldü, 4 madde ilgili komisyona havale edildi, 4 önerge gündeme alındı.
Gazipaşa İlkokulu binası, müştemilatı ve arsasının ilköğretim hizmetlerinde kullanılması gerektiği.
İl Genel Meclisi Haziran ayı toplantılarının Perşembe günü gerçekleşen oturumunda Göynük ilçesi Tepebaşı Köyü hudutlarında bulunan tapunun 149'a da 26 parsel nosunda kayıtlı taşınmaz için hazırlanan konut alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planının onanması ile ilgili İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor ele alınarak oy birliğiyle kabul edildi.
07.10.2005 tarih ve 26 sayılı İlköğretim Müfettişleri raporuna göre
Gazipaşa İlkokulu'nun yenileme çalışmaları süreciyle ilgili Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek meclise bilgi aktarıldı. Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu Başkanı Üzeyir Ercivan madde ile ilgili meclise bilgi verdi. CHP İl Genel Meclis Üyesi Erhan Beykoz ise söz alarak görüşlerini bildirdi.
10.06.2005 tarihli bir kararı var. Bu karara göre Gazipaşa İlkokulu'nun bulunduğu alanın Bolu Belediyesi'ne karşılıklı devri şartı ile Karaçayır Mahallesi 220 ada 4 ve 14 parsellerden toplam 10.000 metrekarelik alan eğitim alanı olarak ayrılmasına karar vermiş.
Mevcut Gazipaşa İlkokulu'nun olduğu yerde 1959'dan, 1969'dan her neyse yaklaşık 50 yıllık, 53 yıllık okulun yanına depremden sonra bir prefabrik yer yapıldı. Prefabrik yerlerin ömrü çok iyi yapılırsa 7 senedir. Deprem biteli 23 sene oldu. Hala o prefabrikte kanserojen madde üreten prefabrikte eğitim öğretim gören yarınlarımız olan çocuklarımız, gençlerimiz var.
Toplantıda İl Özel İdaresi 2022 yılı Seben ilçesi köye yönelik muhtelif hizmetlerde kullanılmak üzere yardım bölümündeki ödenekten enerji, yakıt alım giderlerinde ve birlik personel giderlerinde kullanılmak üzere 100.000 TL'nin Seben Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılmasına dair Su ve Kanal Hizmetleri Müdürlüğü'nün yazısı görüşülerek Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
Giderlerinde ve birlik personel giderlerinde kullanılmak üzere 100.000 TL'nin Seben Köyleri Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılmasına dair Su ve Kanal Hizmetleri Müdürlüğü.
İl Genel Meclisi toplantılarının 4. maddesi gereğince mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait İzzet Baysal Caddesi'ndeki iş merkezinde bulunan fiziksel engelli ve gönüllülerinin sosyal faaliyetlere katılmalarını sağlamak amacı ile koordinasyon merkezi olarak Bolu Belediyesi'ne tahsisi yapılan 94 H nolu dükkanın tahsis süresinin uzatılması talebi görüşülmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
07.10.2005 tarih ve 26 sayılı İlköğretim müfettişleri raporuna göre
Mengen ilçesi Kadılar Köyü Paşalar Mahallesi'ne içme ve kullanma suyu tahsisi yapılması talebinin görüşülmek üzere Çevre ve Sağlık Komisyonu'na havale edilmesiyle devam eden toplantıda ilimiz köy yollarının asfalt yapım işleri ve köylerin içme suyu tesislerinin yapımı ve yenilenebilmesi için İller Bankası'ndan 30 milyon TL borçlanılması talebi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
52.857 metrekare olup okul olarak kullanılan alan ise
Toplantının devamında Mudurnu ilçesi Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne 247.000 TL, Göynük ilçesi Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne 895 TL ödenek aktarılması oy birliğiyle kabul edildi.
25.01.2021 ve 12.07.2021 tarihli yazılar ile
Gündem maddelerinin görüşülüp karara bağlanmasının ardından 4 önerge gündeme alınmak üzere meclis üyelerinin oylamasına sunuldu. İlgili komisyona havale edildi.
190 sayılı Bolu Belediye Meclis Kararı ile.